Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, NATO'ya terör örgütü alınmasına evet diyemeyiz. Değerli izleyenler, Cuma namazı sonrası soruları yanıtlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya başvurusu hakkında, NATO'nun bir güvenlik örgütü olduğunu biliyorsak böyle bir terör örgütünün alınmasına izin veremeyiz dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cuma namazını Üsküdar'daki Hazreti Ali Camii'nde kıldı. Erdoğan camiden çıkarken gazetecilerin sorularını yanıtladı. Erdoğan, Kolombiya Devlet Başkanı'nın ziyaretine ilişkin soru üzerine, her şeyden önce devlet başkanlarının bir araya geldiği görüşmelerde ana konu ikili ilişkiler olur. İkinci adım bölgesel konular olacaktır. Bunun başını çeken Rusya-Ukrayna meselesidir. P K K Y P G'nin Avrupa'daki varlığı ile ilgili soruya ise Erdoğan şöyle yanıt verdi. Terörle mücadelenin kuşatıcılığı çok çok geniştir. Bizim P K K ile mücadelemiz aynı zamanda aslında Avrupa Birliği'nin P K K'yı terör örgütü olarak kabul etmesine ayrı bir kılıf uydurdular. Terör örgütü kabul ettiklerini söylüyorlar. Y P G'yi niye terör örgütü kabul etmiyorsunuz? Bunları en iyi bilen onlar değil biziz. Y P G, P K K'nın farklı doğurduğu bir terör örgütüdür. Ve şu anda bunları A B D olduğu gibi A B D bile bunlara görüşme noktasında birçok fırsatlar tanıyor. Ve şu anda Avrupa'nın birçok ülkesinde başta Almanya olmak üzere Hollanda, Fransa, Finlandiya'sında terör örgütleri her türlü gösteri yapıyor. Bu gösterilerle birlikte orada terör estiriyor mu? Estiriyor. Ve bu ülkelerin yönetimlerindeki her türlü güvenceyi veriyor. Bunları kendilerine defaatle anlattığımız gibi bunları ifade ettik. Anlattık, belgeler sunduk. Bakın bunlar terör örgütüdür ve işledikleri suçlar ortadadır. Türkiye'deki biz bunlarla mücadeleyi sürdürdüğümüz gibi mağaralardaki odaklanmaları, Kandil'i kendileri için merkez haline getirmeleri, P K K ve Y P G'nin inkar edilemez terör estirmeleridir. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyelik süreciyle ilgili soru üzerine ise Erdoğan, Hollanda Başbakanı ile geniş bir görüşme yaptım. Yarın İngiltere'nin ve Finlandiya'nın görüşme talepleri var. Onlarla görüşeceğiz. Aynı şekilde Stoltenberg'le görüşmemiz olacak. Tabii bu görüşmeleri aramızdaki telefon diplomasisini kesmemek adına yapmaya devam edeceğiz. Ama açık ve net söylediğimiz nedir? Her şeyden önce bu terör örgütlerinin bütün belgeleri, bilgileri bizde olduğuna göre ve bunun mağduru da biz olduğumuza göre, lütfen NATO'nun teröre karşı hassasiyetlerini biliyorsak, NATO'nun bir güvenlik örgütü olan NATO'ya böyle bir terör örgütünün alınmasına evet diyemeyiz. Bunu İsveç için de Finlandiya için de düşünüyorum. Avrupa Birliği üyesi ülkelerin birçoğu bırakın bu terör örgütlerini kabul etmeyi, kendi parlamentolarında konuşma yaptırıyorlar, yer veriyorlar. Silah, mühimmat temini yapıyorlar. Biz bunları görüyoruz, biliyoruz. Kimse kusura bakmasın, bu terör örgütlerinin NATO'ya girmesine evet diyemeyiz diye konuştu.